Şu anda yaptığınız şey tam olarak bütün kainatın şu an burada yaptığı şeydir. Siz bütün evrenin yaptığı bir şeysiniz. Tıpkı bir dalganın tüm okyanusun yaptığı bir şey olması gibi. Ondan ayrı değilsiniz. Siz osunuz. Şimdi bu bir kadercilik değildir. Sakın yanlış anlamayın. Ben size kaderin oradan oraya savurduğu, hayatın darbelediği zavallı küçük bir kukla olduğunuzu söylemiyorum. Çoğu insan bu ifadeyi duyduğunda bunu düşünür. Derler ki, öyleyse her şey belirlenmiş. Ben sadece bir başkasının programıyla çalışan bir makineyim. Hayır, durum kesinlikle bu değil. Kaderci olan, ben hayattan ayrı bir varlığım. Hayat bana bir şeyler yapıyor ve ben karşı koyamıyorum, der. İşte bu kaderciliktir. Bu bir köle zihniyetidir. Benim size anlattığım şey ise çok farklıdır. Sizin gerçek özünüz, derinlerdeki siz, hayat tarafından tekmelenen önemsiz bir şey değildir. Gerçek siz, hayatın ta kendisidir. Siz evrensiniz. Siz dalgaları yaratan okyanussunuz. Siz büyüyen, nefes alan, hareket eden, sürekli olarak kendini açığa vuran bütün o süreçsiniz. Siz nefes aldığınızda bu evrenin nefes almasıdır. Siz hareket ettiğinizde bu evrenin dans etmesidir. Siz güldüğünüzde bu evrenin kahkahasıdır. Ve yine de çoğumuz böyle hissetmiyoruz, değil mi? Aldatıldık. Çok tuhaf bir sanrıya, yalnızca kendi tenimizin içinde var olduğumuz inancına ikna edildik. İşte büyük hata budur. Bakın, çoğumuz etrafta dolaşırken kendimizi bir deri çuvalına hapsolmuş, bizden ayrı bir dünyaya bakan, yalıtılmış küçük yaratıklar sanıyoruz. Şöyle düşünüyoruz. İşte ben buradayım ve dışarıda dünya var. Ona karşı savaşmalı, onda hayatta kalmalı, onu fethetmeliyim. Bu delilik. Ve bu kendisini Napolyon sanan bir adam kadar, hatta daha kötüsü kendisini çılbır sanıp üzerine oturacak bir dilim tost arayan biri kadar çılgıncadır. Öylesine mantık dışıdır. Çünkü sizin gerçek bedeniniz sadece teninizin içindeki değildir. Sizin gerçek bedeniniz bu bütünün tamamıdır. Soluduğunuz hava tıpkı akciğerleriniz kadar sizsinizdir. Teninize vuran güneş ışığı tıpkı kanınız kadar sizsinizdir. Ayaklarınızın altındaki toprak tıpkı kemikleriniz kadar sizsinizdir. Siz dünyanın içinde değilsiniz. Siz dünyanın ta kendisisiniz.
Ancak sorun burada başlıyor. Bu şekilde hissetmediğinizde, bu ayrılık sanrısına inandığınızda dünyaya kötü davranmaya başlıyorsunuz. Ona bir düşman gibi davranıyorsunuz. Onu boyun eğmeye zorluyor, alt etmeye çalışıyorsunuz. Ve bunu yaptığınızda ne oluyor? Felaket. Bunu her yerde görüyorsunuz. Milyonlarca dönüm ormanı kesip gazeteye dönüştürüyoruz. Gazeteler ki çoğunlukla hiçbir şeyle dolu. Muhteşem ağaçlar bomboş bilgiler içeren kağıtlara dönüşüyor ve biz onları gerektiği gibi yerine koymuyoruz bile. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü derinlerde kendimizi kurban gibi hissediyoruz. Dünya bizi itip kakıyor gibi hissediyoruz. Bu yüzden biz de onu geri tekmeliyoruz. Ama işte büyük ironi. Savaş açtığınız dünya sizsiniz. Kendinizle savaşıyorsunuz ve dünya size bu yüzden düşmanca görünüyor. Çünkü ona yabancı, fethedilmesi gereken bir şeymiş gibi davranıyorsunuz. Oysa siz onun ayrılmaz bir parçasısınız. Şimdi bu yanlış anlaşılma, bu sanrı neden tamamen yeni bir bilince ihtiyacımız olduğunun sebebidir. Kendimizi kafamızın içinde takırdayan bu küçücük egoya hapsolmamış bir şekilde görme biçimine ihtiyacımız var. Çünkü siz sadece o değilsiniz. Bir an için düşünün. Nasıl canlı kaldığınızı biliyor musunuz? Saçınızı bilinçli olarak büyütmüyorsunuz, değil mi? Orada oturup, tamam bir saç teli daha çıkaralım, rengini siyaha boyayalım, biraz kıvıralım demiyorsunuz. Kemiklerinizi şekillendirmiyor, kalbinizi pompalatmıyor veya vücudunuzun hayatta kalmak için ihtiyaç duyduğu tüm o kimyasalları salgılamıyorsunuz. Siz yapıyorsunuz ama bunu nasıl yaptığınızı bilmiyorsunuz ve yine de bunu yapan sizsiniz. Tıpkı güneşin parlaması, tıpkı yıldızların büyük danslarında hareket etmesi gibi. Siz de nefes alıyor, sindiriyor, büyüyor, atıyor ve var oluyorsunuz. Çünkü endişelenen o küçük bilinçli gözün altında başka bir benlik, daha derin bir benlik, yani gerçek siz var ve o daha derin siz hiçbir şeyden ayrı değildir. Bunun ne kadar farkına varırsanız, sadece bu deriye bağlı yaratık olmadığınızı o kadar anlarsınız. Siz dönen galaksisiniz. Siz dönmekte olan samanyolusunuz. Siz şu anda siz olarak kendini açığa vuran o uçsuz bucaksız evrensiniz. Bir gün uyanabilir, etrafınıza bakabilir ve Tanrım bu benim, hepsi, bütün bu şey benim diyebilirsiniz. Ve bunu gördüğünüzde olağanüstü bir şey gerçekleşir. Hiçbir zaman ayrı olmadığınızı anlarsınız. Hiçbir zaman yalnız kalmadınız. Ve hiçbir zaman gerçekten ölmediniz çünkü evren nasıl ölebilir ki?
John Jones, Mary Smith, Betty Brown oldunuz ve farklı roller oynayarak, farklı maskeler takarak sonsuza dek görünmeye devam edeceksiniz. Ve bunu gerçekten derinden hissettiğinizde savaşmayı bırakırsınız. Hayatı kendi istediğiniz yöne zorlamayı bırakırsınız. Çok basit, çok derin bir şeyi anlarsınız. Evren hiçbir yere gitmiyor. Bir misyonu yok, büyük bir finale doğru koşmuyor. O sadece dans ediyor. Ve siz, evet siz o danssınız. Şimdi bunu biraz daha ileri taşıyalım. Dünyaya nasıl davrandığımızı, kendimize nasıl davrandığımızı anlamak istiyorsanız, doğa hakkında neye inandığımıza bakmalısınız. Çünkü doğa hakkında ne düşünüyorsanız, kendiniz hakkında da onu düşünüyorsunuz demektir. Felsefe tarihinde doğaya dair gerçekten üç temel görüş vardır ve her biri insanların kendilerini nasıl gördükleri hakkında bir şeyler anlatır. İlk görüş Batı'ya aittir. İbranilerden miras aldığımız ve sanayi devrimi boyunca taşıdığımız görüştür. Bu görüşte doğa bir makinedir, bir yapıdır, Tanrı tarafından yapılmış bir eserdir. Ya da Tanrı kelimesini sevmiyorsanız dışarıdaki bir yerde bulunan kozmik bir mühendis tarafından yapılmıştır. İbraniler Tanrı'yı kili şekillendiren bir çömlekçi olarak tasvir ederdi. Yunanlılar ilahi bir mimarın planlar çizdiğini hayal ederdi. Ve Hristiyanlar onu bir marangozun masa yapması gibi yaratıcı olarak adlandırdılar. Ve İsa'nın bir marangozun oğlu olması tesadüfi değildir, biliyor musunuz? Bu fikir Batı zihninde derine işlemiştir. Bu yüzden bu görüşte dünya bir araya getirilmiş bir şeydir. Ve eğer bir araya getirildiyse o zaman birisi onun nasıl bir araya getirildiğini biliyordur. Bir ana plan, bir taslak vardır. İşte Batı tanrısı budur. Bir saat ustasının bir saat yapması gibi dünyayı yapan, atölyesinde oturan büyük mühendis. Yüzyılda işler değişmeye başladı. İnsanlar gerçekten bir tanrı olup olmadığını sorgulamaya başladılar. Ancak ilahi saat ustası fikrini dışlasalar bile saatin fikrini korudular. Hala dünyaya bir makine olarak bakıyorlardı. Sadece bir şekilde kendi kendini inşa eden bir makine. Newton'un fiziği ortaya çıktı ve aniden tüm evren dişliler, kaldıraçlar, kütleler ve kuvvetler haline geldi. Ve bugüne kadar çoğumuz hala bu şekilde düşünüyoruz. Konuşma tarzımızdan bunu anlayabilirsiniz. Vücudum yıpranıyor. Bakıma ihtiyacım var. Beyin sadece bir bilgisayar.
Kendimize makinelermişiz gibi davranıyoruz ve bir makineye ne yaparsınız? Onu kontrol edersiniz, onu manipüle edersiniz. Nasıl çalıştığını görmek için parçalara ayırırsınız. İşte doğaya da bunu yaptık. Ona bir eşya gibi sömürülmesi, itilmesi, hükmedilmesi gereken bir şey gibi davranıyoruz. Ancak bunu görmenin başka bir yolu var. İkinci görüş doğudan gelir. Çin'den, Hindistan'dan ve antik dünyanın çoğundan. Burada doğa bir makine değildir. Yapılmaz. O büyür. Bir masadan çok bir ağaca benzer. Bir saatten çok bir buluta. Çinlilerin bunun için güzel bir kelimesi vardır. Zujan, yani kendi başına olan şey, çimlerin büyüme şekli, bulutların oluşma şekli, kalbinizin sizin ona komut vermeden atma şekli. Taoistler, Budistler, Hindular hepsi evrene büyük bir canlı organizma gibi doğal olarak gerçekleşen bir şey olarak bakarlar. Ve ona bu şekilde bakarsanız kim sorumlu diye sormazsınız. Bunu kim kontrol ediyor diye sormazsınız. Çünkü kimse kontrol etmiyor. Tıpkı vücudunuzun içinde oturup kalbinizin atması veya saçınızın uzaması için kaldıraç çeken kimsenin olmaması gibi. O kendi kendini yapar ve siz bunun bir parçasısınız. İşte bu yüzden doğuda insanlar doğayı fethetmekten az, onunla uyum içinde yaşamaktan çok bahsederler. Tao'nun yani yolun tüm fikri akıntıya karşı değil, akıntıyla birlikte hareket etmektir. Çünkü onunla savaşırsanız sadece kendinizle savaşırsınız. Ve sonra üçüncü bir görüş var, daha da derine inen. Hindular buna lila derler, yani ilahi oyun. Bu görüşte dünya bir makine değildir. Sadece bir organizma da değildir. O bir dramadır, bir oyun, büyük bir kozmik saklambaç oyunudur. Ve hile şudur. Siz kendi kendinizle saklambaç oynayan tanrısınız. Kendinizi tekrar bulmanın heyecanını yaşayabilmek için kasten kendinizden saklandınız. Çünkü sonuçta nerede olduğunu hep bildiğiniz bir saklambaç ne kadar eğlenceli olurdu ki? Öyleyse buradasınız. Kendinizmiş gibi davranıyorsunuz. Endişelerinizle, mücadelelerinizle, sevinçlerinizle, kalp kırıklıklarınızla bu küçük kişi oluyorsunuz. Ama derinlerde bunun bir oyun olduğunu biliyorsunuz. Çünkü gerçekte kim olduğunuzu hatırlasaydınız, bütün evren olduğunuzu hatırlasaydınız, bu oyundan keyif alamazdınız. Ve bu yüzden ciddiye alıyorsunuz, ağlıyorsunuz, gülüyorsunuz, aşık oluyorsunuz, acı çekiyorsunuz, korkuyorsunuz. Tıpkı sahnedeki bir aktör gibi rolünüzü sanki tek gerçeklikmiş gibi oynuyorsunuz. Ama sonunda perde kapanır, eğilirsiniz ve gerçekten olduğunuz şeye geri dönersiniz. Sonra tabii ki her şeyi tekrar yaparsınız.
Şimdi, bu üç görüşten hangisi doğru? Dünya bir makine mi? Bir organizma mı? Yoksa kozmik bir drama mı? Bu, kendinizi nasıl gördüğünüzle ilgilidir. Eğer bir makine olduğunuzu düşünürseniz, dünya da bir makine gibi görünecektir. Kendinizi canlı ve büyüyen hissederseniz, dünyayı da canlı ve büyüyen olarak görürsünüz. Ve tüm bunların bir oyun olduğunu fark ederseniz, hayata bir dans gibi davranırsınız. Ama asıl soru şu ve her şeyi değiştiren de bu, ya nasıl oynamayı seçtiğinize bağlı olarak bu üçü de doğruysa, peki tüm bunlar nereye varıyor? Dünyanın bir makine, bir organizma veya bir oyun olduğunu düşünmeniz neden önemli? Çünkü dünyayı nasıl görüyorsanız onda öyle yaşıyorsunuz. Ve onda nasıl yaşıyorsanız kendinizi de öyle yaşıyorsunuz. Eğer bir makine olduğunu düşünürseniz onu kontrol etmeye çalışırsınız. Canlı olduğunu düşünürseniz onunla hareket etmeyi öğrenirsiniz. Ve bir oyun olarak görürseniz gülersiniz, ağlarsınız ve sonunda eğilirsiniz. Hiçbir zaman gerçekten tehlikede olmadığınızı bilerek. Görüyorsunuz, biz hayata sürekli yanlış soruyu soruyoruz. Sürekli soruyoruz. Tüm bunların anlamı ne? Nereye gidiyor? Ne faydası var? Ama bu dans etmenin faydasını sormak gibidir. Yerde belirli bir noktaya ulaşmak için dans etmezsiniz. Eğer amaç bu olsaydı dansçılar sadece odanın karşısına koşar ve dururlardı. Hayır, dans etmenin amacı dansın kendisidir. Müziğin amacı müziktir. Bir senfoniyi sadece son notayı duymak için dinlemezsiniz. Onun bütününü, her yükselişini ve düşüşünü, her gerilimini ve çözümünü, her güzellik anını dinlersiniz. Ve hayat da tıpkı böyledir. Bir yolculuk değildir. Hiçbir yere gitmiyor. Ah, başardım, vardım diyebileceğiniz nihai bir hedefe doğru yarışmıyor. Bir yere varma fikrinin tamamı bir tür yanılsamadır. Zaten buradasınız. Hep buradaydınız çünkü evren bir bitiş çizgisine doğru seyahat etmiyor. O yürümüyor, o dans ediyor. Ve siz, siz o dansın bir parçasısınız. Çoğu insan bunu anlamaz. Hayatı bir yarışmış gibi yaşarlar. Daima koşarak, daima acele ederek, başarmaya çalışarak, ilerlemeye çalışarak. Neyden ilerlemeye? Herkesten, zamandan, kendinizden ilerlemeye. Ve sonunda başardıklarında bile neyi kovaladıklarını bilmezler. İnsanların emekli olmak için deli gibi çalıştığını, sonra emekli olduklarında kendileriyle ne yapacaklarını bilmediklerini fark ettiniz mi?
Müziğin sonuna koşmakla o kadar meşgul olmuşlardır ki dans etmeyi unutmuşlardır ve bu yüzden boş hissederler. Ama bu sırrı kaçırdıkları içindir. Sır şudur, bir yere varmak zorunda değilsiniz. Burada olmalısınız. Oynamak, dans etmek, müzik sürerken keyfini çıkarmak için. Ve bunu gerçekten gördüğünüzde rahatlarsınız, zorlamayı bırakırsınız. Her şeyi kontrol etmeye çalışmayı bırakırsınız. Çünkü zaten her şeyin siz olduğunu fark edersiniz. Düşünün bir, tüm evren bu ana, sizin burada oturup nefes aldığınız, dinlediğiniz, var olduğunuz bu ana doğru inşa ediliyor. Milyarlarca yıllık yıldız patlamaları, gezegenlerin oluşumu, yaşamın evrimi, hepsi sadece evrenin bu özel ifadesinin, yani sizin gerçekleşebilmesi için. Ve işte buradasınız. Siz kendine bakan evrensiniz. Siz kendini düşünen galaksisiniz. Siz sadece oyunun saf neşesi için bir insan gibi davranan bütün o şeysiniz. Ve oyun saklambaçtır. Oynayabilmek için kendinizden saklandınız. Tanrı olduğunuzu, o ebedi şey, büyük benlik olduğunuzu unuttunuz. Çünkü bunu sürekli hatırlasaydınız, hiçbir sürpriz, hiçbir heyecan, hiçbir eğlence olmazdı. Bu yüzden ciddiye alıyorsunuz, endişeleniyorsunuz, umut ediyorsunuz. İşler ters gittiğinde ağlıyorsunuz. İşler yolunda gittiğinde gülüyorsunuz. Ama derinlerde, kalbinizin sessizliğinde asla kaybedemeyeceğinizi biliyorsunuz. Çünkü oyun bittiğinde, bu hayat sona erdiğinde uyanacaksınız. Maskeyi çıkaracaksınız. Gülecek ve ah az kalsın bunun sadece bir oyun olduğunu unutuyordum diyeceksiniz. Ve sonra tabii ki her şeyi tekrar yapacaksınız. Öyleyse nehri itelemeyi bırakın. Hayatla sanki size olan bir şeymiş gibi savaşmayı bırakın. O size olmuyor. O siz olarak gerçekleşiyor. Siz dalgasınız. Siz okyanussunuz. Siz dansın ta kendisisiniz. Ve bunu sadece düşünmekle kalmayıp kemiklerinizde hissettiğinizde her şey değişir. Her şeyin nereye gittiği konusunda endişelenmeyi bırakırsınız. Geçmişe tutunmayı veya geleceğe uzanmayı bırakırsınız. Daha çok gülmeye başlarsınız. Daha çok sevmeye başlarsınız. Hayatla mücadele etmek yerine onunla birlikte hareket etmeye başlarsınız. Çünkü o zaman büyük sırrı anlarsınız. Evren ciddi değildir. O bir görev değildir. O bir hedefe doğru giden bir makine değildir. O ilahi bir oyundur. Güzel, sonsuz bir kozmik danstır. Ve yapmanız gereken tek şey onunla dans etmektir.